Bir kere çok yakışıklıyım.
E, yakışıklıyım da tabii, bu net.
Hemşire hanım hasta stabil.
Tut bakalım elimi. Hemşire hanım.
Ben senin saçının teli için dünyayı feda ederim.
Dünyayı yıkarım ben senin için.
Ekstra bir cazibemin olduğunu da düşünürsek, espri yeteneğimi ve zekamı hiç hesaba katmıyorum.
Zeki ve pratiğim.
Diyene kanma, yerini bilemem, sesini duyamam. Yüreğim paramparça, yarını bilemem, sözümü tutamam, yok. Dönüş geri, çıkmaz sokaklardan sen yine kurtar beni. Karanlıklardan yanımda kal, benimle kal. Dünya unutsun bizi. Yanımda kal, benimle kal. Dünya unutsun bizi. Dili var mı yok, sırrı var mı çok, bilen var mı yok. Dünya unutsun bizi.